Toprak tutar insanı. Toprak zapt eder. Köy T V izleyin, köyde hayat var.
Evet sevgili izleyenler, e, bu hafta Amasya'nın Hamamözü ilçesindeyiz. Neden Hamamözü ilçesinde bulunuyoruz? Devlet Su İşleri yedinci Bölge Müdürlüğü beş ilde bulunan sulama birlikleri ve sulama kooperatiflerini bir araya getirdi. Termal tesiste iki günlük bir toplantı yaptı. Bu toplantıyı ekranlara getireceğiz. Ancak e, bu toplantıyı ekrana getirmeden önce Hamamözü'nü bir gezelim ve belediye başkanından Hamamözü ile ilgili kısa bir bilgi alalım. Onun ardından da o toplantıda neler oldu, neler konuşuldu hemen bunu ekrana taşıyacağız. Sakın bizden ayrılmayın. Evet sevgili izleyenler, Hamamözü ilçesinde e, gezimiz tüm hızıyla devam ediyor. Sizi bir müzeye götüreceğim. Bu müzede e, dünyada destan yazdıran e, çok bu manzarayı da e, sizlerle birlikte izleyelim diye kameraman arkadaşım Mustafa Çalışkan'ın görüntüleriyle işte Hamamözü.
Ee, Sayın Şimşek, e, biraz önce e, şu anda hobi bahçenizi gezdik.
Evet.
Gerçekten çok güzel. Ya neden buna ihtiyaç duydunuz?
Şu an sönük hali. Yazın görmeniz gerekiyor aslında da.
Muhakkak tabii bir, ama bu şu andaki mevsime göre de hakikaten güzel.
Yani hafta sonlarını değerlendirmek babında belediyede çalışıyorum ben zaten, işçiyim.
Evet.
Hafta sonları burada bunlarla vakit geçiyorum. Çiçekleri, gülleri. Hobi olarak.
Peki yani bu insanı rahatlatıyor değil mi bir şekilde?
Tabii ki. Tabii ki.
Peki
Ortaya bir şeyler çıkarabilmek güzel.
Peki burada şimdi yani bu şekle geldi dedik ya biz. Bu sizden başka ailede de var mı böyle bir heves falan? Yahut da başka çevrede var mı?
Yok zaten bir annem, annem var, bir ben varım zaten.
Evet.
İkimiz.
Bu bahçeye bakıyorsunuz.
Evet.
Yazında burası çok güzel. Asma var orada. Onun altında da çay güzel gider diyoruz.
Evet.
Peki efendim, size kolay gelsin. İnşallah yazın da bu bahçede bize çay içmek nasip olur diyoruz.
Teşekkür ederim. İnşallah. Bekleriz tabii.
Peki kolay gelsin.
Sağ olun. Size de iyi çalışmalar.
Evet sevgili izleyenler, e, Hamamözü ilçesinden görüntülerimiz bu kadar. Yalnız e, ilçe belediye başkanı Sayın Bahattin Destebaş'tan ilçesini kısa olarak bize bir anlatsın, ardından toplantıya döneceğiz.
İlçemiz e, ülkemizin en küçük ilçelerinden birisidir. E, termal turizmin ve e, tarım ve hayvancılığın olduğu bir ilçe. İlçemizin e, önemli, olumlu yanı termal turizminin oluşu, artıları, e, eksi yanı da belki işte nüfusunun azlığı. Belki bunun verdiği artılar da var. Sakin, huzurlu, bakir bir bölge. Termal suyumuz diğer e, e, illerimizde, ülkemizin çeşitli yerlerinde bulunan sulardan belki de bir farklı özellik taşıyor. O da nedir? E, ülkemizdeki suların ağırlıklı ekseriyeti ya e, vücut ısısından daha soğuk otuz beş otuz yedi dereceler seviyesinde veyahut da çok sıcak soğutularak e, tedavide veyahut da kaplıca turizminde kullanılıyor. Bizim suyumuz kırk iki buçuk derece sıcaklıkta, e, havuza intikalde kırk iki kırk bir dereceler seviyesinde intikal ediyor. Hiçbir katkı soğutma veya ısıtma işlemine tabi tutulmadan e, insanların hizmetine sunabildiğimiz bir sürü hastalıkların e, devası, bunun e, çeşitli raporları ellerimizde mevcut, elimizde mevcut. Öyle güzel bir suyumuz var. İlçemiz e, çok sakin, şirin bir Anadolu ilçesi. Tarımsal faaliyetler açısından e, üzülerek söylüyoruz ki e, arazi yapımız biraz dar. Ama e, güzel tarafımız şu, Hamamözü'ne ne ekseniz biter. Yani ancak e, ticari e, amaçlı yapılan tarımsal faaliyetler e, soğan, tütün, pancar, şeker pancarı, e, haşhaş, Amasya'nın elması meşhur biliyorsunuz. Amasya elması e, sadece ilçemizde kaldı. Yani belki e, lokal anlamda Amasya'nın çeşitli ilçelerinde de vardır ama e, herkes der ki Amasya, gerçek Amasya elması Hamamözü'nde yetişir. Bununla ilgili olarak işte bu e, devlet su işleriyle ilgili e, çalışmalar, az önceki toplantıda zikrettiğim gibi yetmiş sekiz yılında bir gölet yapılmış, ilk defa bir kuş taşa denk gelmiş, sulama alanımızı artıralım ve e, basınçlı kapalı sulama sistemine geçelim istememizin önemli nedenlerinden biri bu.
E, hala vahşi sulama yapıyoruz ve Amasya elmasının yetişeceği, yetiştiği en güzel alanları sulayamama nedeniyle e, ama evet Amasya elmasının e, en orijinalinin yetiştiği ilçemizde Amasya elması bitme noktasına geliyor.
Evet, meyvecilik yavaş yavaş.
Bu durumu da izah ettiğimizde işte bu toplantı vesilesiyle Devlet Su İşleri de bu işe sıcak baktılar. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Ee, ülkemizin yetiştirdiği e, ender güreşçilerden Hamit Kaplan ve Adil Candemir bu ilçe doğumlular. Her yıl onların adına e, Eylül-Ekim aylarında Adil Candemir, Hamit Kaplan ve e, İsmail Topçam adına güreşler düzenlemekteyiz. Bu güreşlerde de işte o Amasya elmamızı tanıtma fırsatı buluyoruz. Maalesef bu yıl çok or, çok hoş bir güreş tertip etmiştik. E, yirmi iki tane Kırkpınar Başpehlivanı geldi ilçemize. Bu Hamamözü gibi bir ilçe için ciddi bir rakam. Ama maalesef o kuraklık nedeniyle, don nedeniyle bu yıl elmayı tanıtamadık. İnşallah gelecek yıllar. İnşallah.
Efendim çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldınız.
D S İ Sulama Birlikleri ve Kooperatifleri seminerine hayırlı olmasını dileyerek sözlerime başlıyorum. Arkadaşlar, Devlet Su İşleri yedinci Bölge Müdürlüğü bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Su Reisliği adı altında kurulmuş beş birimden birisi olarak hizmet vermeye başlamış. bin dokuz yüz elli dört yılında Devlet Su İşleri yedinci Bölge Müdürlüğü olarak çalışmalarını sürdürmektedir. Bölge Müdürlüğümüz beş ile hizmet vermekte. Sın-, sahilde Samsun, Ordu, Sinop ve iç kesimde Tokat ve Amasya illerine, e, hizmet götürmekte. Toplam otuz altı bin kilometre karelik alanda çalışmalarını yürütmekte. Bölge müdürlüğümüzün şu ana kadar işletmeye alınan yüz beş bin hektar, yani bir milyon elli bin dönüm alanın işletme, bakım, onarım ve su, e, yönetim sorumluluğunu Devlet Su İşleri tarafından yürütülürken doksan beş yılın, doksan dört yılından itibaren faydalananların kurduğu sulama birlikleri, kooperatiflere devretmiştir.
altı bin yüz yetmiş iki sayılı yasaya uyum birçok birliğimiz tarafından sağlanmış olup bunların içerisinde Tokat, Erbaa, Karayaka Sulama Birliğimiz bu uyum sürecini sağlamadığından fesih işlemleri başlatılmış. D S İ personeli işlerin teknik açıdan iyi yürümesi için birlikle yatıp birlikle kalkacaktır sözü özellikle bizim kendi D S İ personelimize vermek istediğim bir mesajdır.
Evet sevgili izleyenler, e, Köy T V ekranlarında röportajlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Hemen yanımızda D S İ Samsun yedinci Bölge Müdürümüz var. E, Sayın Müdürüm, e, burada Hamamözü ilçesinde e, bir toplantı gerçekleştiriliyor ve toplantıyı bize kısa öz olarak değerlendirelim. Toplantıda ortaya ne çıktı?
Evet. Ee, Hamamözü ilçesi bizim Samsun yedinci Bölge Müdürlüğü sınırları içerisinde hizmet götürdüğümüz illerden Amasya ilimizdeki bir ilçemiz. Küçük, şirin bir ilçemiz. Ee, burada biz to-, e, toplantımızı organize etmemizdeki gayemiz hem Hamamözü ilçemizi daha e, güzel bir ilçe olduğunu hem göstermek hem de imkanları noktasında toplantı yapmaya uygun bir yer olduğu için biz burada organize ettik. Toplantımız sulama birlikleri ve kooperatifleriyle yapmış olduğumuz değerlendirme toplantısıdır. Bu toplantıda iki bin on dört yılında işletmede sulamada karşılaştığımız problemleri masaya yatırıyoruz. iki bin on beş yılında aynı sorunları yaşamamak üzere tedbirleri alıp iki bin on beş yılında çiftçimize daha sağlıklı, daha rahat suyu ulaştırmak hedeflenmiştir. Burada şu an bölge sınırlarımız içerisinde beş ilin, e, sulama birlikleri, birlik başkanları ve birlik müdürleri bulunmakta. Ayrıca bizim D S İ'nin işletmeden sorumlu mühendisleri, sulamadan sorumlu arkadaşlarımız hepsi şu an burada. Amacımız çiftçimize suyu en güzel şekliyle, sağlıklı ve sorunsuz şekilde ulaştırmak. Ee, şunu belirtmek istiyorum. Şimdi geçen sene iki bin on dört yılında en büyük bizim karşılaştığımız suyun tabii yeterli miktarda yağmamış olması, bunun da beraberinde suyun tabii uygun şekilde, tasarruflu şekilde kullanmasıydı. Ee, iki bin on dört yılında aldığımız tedbirlerle bölge sınırlarımız içerisinde sulamada ciddi anlamda bir sıkıntı yaşamadık. iki bin on beş yılında şu anki yağışlar da gösteriyor ki iki bin on beş yılını iki bin on dörtten daha rahat atlaca-, geçireceğiz gözüküyor. Ancak Bu bize suyun fazla olması, dolayısıyla suyu olduğu gibi tarlaya salmamız anlamına gelmez. Suyu tasarruf etmemiz gerekiyor. Suyu varken tasarruf edelim ve fazla su fazla ürün değildir. Bunu bütün çiftçilerimiz, çiftçilikle uğraşan herkes bilir. Fazla suyu tarlaya verip arazimizi çoraklaştırıp tuzlandırma yapmayalım.
Yani gelecek nesillere de e, kıraç bir toprak bırakmayalım diyoruz.
Aynen, aynen. Evet.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Bu yoğun vakitte bize de bir zaman ayırdınız.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz fazla vakit geçirmeden hemen kameramızı toplantı salonuna çevirelim.
Sağ olun. Evet. Evet.
Bakalım orada ne var.
Yani bu şimdi Ladikat'ta Sulama Birliği şu konunun da önemine binaen ben ona defalarca telefon açtım. Bak mutlaka sen geleceksin bu toplantıya. Buna katılacaksın. Yani biraz duyarsız kaldı ama aslında onun da diyeceği bir şeyler varmıştır mutlaka.
O bunu zaten biz münferit olarak yaptıralım dediğim yaptıralım dediğimizde dendi ki biz bunu genel müdürlük düzeyinde hepsini ihale edeceğiz. Tek firmaya ihale edeceğiz. Bakım onarımını koyacağız. Garanti kapsamını alacağız. Hepsi aynı data üzerinden çalışacak. Siz tek tek yaptırırsanız çok farklı bir sistem olur. Bu olmaz dediler. O nedenle bugüne kadar kaldı. Şimdi işte bu toplantının sonucunda ben de gittiğimde arkadaşlar arayacağım, diyeceğim ki yani bu ne aşamadadır? Biz ondan sistemden çıkıyoruz. Kendimiz yapacağız artık bunu. Çünkü ya işte ölçü tesisi olmayınca, giren suyu ölçmeyince yaptığın hesaplar, işte diyorum ya, çok da çok da sağlıklı olmuyor.
Bu da <clears throat> çalışması biraz sakıncalı.
Sayın Şube Müdürlerim, birlik başkanlarım, birlik müdürlerim, bitki deseni projesiz koşullar ve projeli koşullar diye görüntülüyor. Çeltik'te e, proje öncesi altı nokta dokuz iken yüzde, projeli koşullarda yüzde on iki yapılmış. Ancak kayıtlar ve sulama şebekesi devreye girdikten sonra yüzde on iki seviyesi sulama oranının yüz-, çok daha altında kaldığı grafikten de görülmektedir. Çeltik ekim oranı iki bin on dört yılında yüzde seksen iki. Tarlaya su salınması ile ilgili bir görüntü.
Yapılan güzel çalışmaları, işletme bakım faaliyetleri, birliklerin yapması gereken faaliyetleri burada kim daha fazla yerine getirmiş, o açıdan bir değerlendirme yaptık. Ee, bu da teşvik amaçlı yapılan bir şey. Başkanım sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten çalışmanızı ben yerinde de geldim, gezdim, gördüm. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, şöyle.
Başkanımın da aynı şekilde birliğini ben bizzat ziyaret ettim. Zaten buradaki sunumda da gördüğümüz gibi yapmış oldukları faaliyetlerde ciddi anlamda çalışmalar gördük. Bu çalışmaları umuyoruz ki diğer birliklerimiz de aynı şekilde kurumsallaşarak çok daha güzel şekilde ortaya koyar. Selamettin Bey, bunu siz
Başkanım tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. Başarının devamını diliyorum.
başarılar diliyorum.
Hayırlı olsun.
Mühendis mühendis diyorum. Bazı arkadaşlar bana karşı çıkıyordu. Bu arkadaş da mühendisinin olmadığından dolayı ikinciliği kaybetti. Yeşilırmak Sulama Birlik Başkanı Sayın Hüseyin Şen. Kendisini kürsüye davet ediyorum.
Evet müdürüm, buradayız.
Pardon, biraz şu tarafa kayarsak çok daha iyi olur. Teşekkür belgelerini görelim.
Bak gazeteciliğin de incelikleri bunlar ha.
Teşekkür, yani niye oradasınız? Değil mi? Orada bulunmanın sebebi.
Ha.
<laughs>
Valla belge işte tabii ki bize D S İ Bölge Müdürlüğü tarafından işte bir altı yılda başkanlığımız süresinde bir yapılan bir toplantı ilk defa oldu bu. Ee, daha önce işte birlik bölge müdürlerimiz katıldı birliklerimize, gezi düzenledi. Müdürümüzün geçen yıl yeni gelmesi dolayısıyla o da birlikleri gezmiş. İşte Amasya'da, Tokat'ta, Bafra'da, işte yedinci bölgeye ait birliklerde. Bizi de yaptığımız çalışmalardan dolayı uygun görmüşler, derecelendirmişler. Biz de kendilerine teşekkür ediyoruz. Ben de bu belgeyi bütün çiftçiler adına, birliğimdeki çalışan personel, meclis üyesi, yönetim kurulu adına teşekkür ediyorum. Aldım. Bundan sonra da işimiz zor.
Peki efendim, bölgenizde ne kadar bir alan suluyorsunuz ve sulamada en çok yaşadığınız sorunlar nelerdir?
Bölgede şimdi dört bin beş yüz dekar bizim yani sulama, işte sulama sahamız. Yani biz şu anda en zorlandığımız olay e, vahşi sulama deniliyor yani daha doğrusu. İşte kuraklık tabii ki salma su. E, borulu sistem, yerel sistemi yok yani daha doğrusu. O yüzden çok zorlanıyoruz. Şimdi çiftçiler işte başarı dediğimiz onlar da ne bileyim su kaçaklarına dikkat etmiyorlar. Uyardığımız halde, beyannamelerde şartnamemize koyduğumuz halde. Onlar da çok yani bir de sahamızda yeraltı sularının çekildiğinden dolayı toprak su sahalarına su vermek zorunda kalıyoruz. Yani kuraklık olduğunu o zaman en büyük sıkıntısı o zaman başlıyor. Bizim cazibeli suyumuz yok yani gelen. Yağmur doğal sularımız yani yağmur olduğu zaman, kar olduğu zaman geldiğinden en büyük sıkıntı su sıkıntısı yani.
Geçen sene yaşadınız mı iki bin on dörtte?
Yani yaşadık ama yani ucuz atlattık. Umduğumuzdan daha iyi oldu. Yani biz yüzde kırklarda, yüzde otuzlarda kalır diyorduk sulamamız. Yani bu o kuraklığa nazaran yine yüzde yetmişlerin üzerine çıktık.
Evet sevgili izleyenler, Köy T V ekranlarında röportajlarımız tüm hızıyla e, devam ediyor. Su ve suyun geleceği konuşuluyor. Evet, yanımızda suyla ilgili yine bir e, belge alan, başarılı çalışmalarıyla e, çok e, gündeme gelen yine bir başkanımız var yanımızda, Sayın Ali Kademer.
Şimdi bölgemizdeki sulamalarımızda malum çeltik bol olduğundan ciddi anlamda işletmede sıkıntılarımız var. Bunun D S Bölge Müdürlüğümüz de farkında.
Diğer kardeş birlik yanımızda aynı zamanda aynı şekilde onda sıkıntılar da var. Tabii yedinci bölge olarak bölgemize bağlı yirmi sekiz yirmi yediye yakın birliğimiz var. Bu birliklerle ilgili ilk kez on üç yıllık başkanlık sürem içerisinde bölgemde Sayın Bölge Müdürüme huzurlarınızda teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim. İlk kez bütün birlikler olarak Amasya Hamamönü ilçesinde bizi bir araya getirdi. Sorunlarımızı, sorunlarımızı, görüşmelerimizi, arkadaşlarla tanımadığımız arkadaşlarımızla tanışma fırsatını verdi. Gerçekten e, Sayın Müdürümüze e, teşekkür ediyorum. E, şimdi birincilik ödül aldınız dediniz. Evet, e, tabii ki ciddi anlamda çalışmalarımız var. E, gerek ben e, ödülü almışken şahsımı Ali Kademer olarak almadım. Kurumum adına, Bafram adına, Bafra çiftçisi adına sağ olsunlar uygun görmüşler. E, ödülü kabul ettim. İnşallah bundan sonra işimiz daha zor. Tabii ki bu ödülün bir bedeli vardır. Daha fazla gayret göstermek zorundayız. Daha fazla çaba sarf etmek zorundayız ki mutlaka ileriye dönük bir şeyler bırakabilelim. Teşekkür ederim.
Yani başkanım, şimdi burada en çok sıkıntıya kaldığınız, yani bu hizmeti yaparken çok sıkıntıya kaldığınız neler oluyor? Yani burada şimdi bölgenizde gerçekten e, sulama birliklerini, sizin bu çalışmalarınızı bölge çiftçisi kabullendi mi? Hala daha üye olmayan var mı?
yüzde on iki nokta üçler seviyesinde bir çeltik ekimine müsaade edebilecek şekilde bir planlama yapılmış. Oysa zaman içerisinde Bafra Ovası sebze bölgesidir. Sebze girdilerinin maliyetinin yükselmesi nedeniyle vatandaşımız biraz da çeltiğe ağırlığı verdiğinden zaman zaman yüzde on iki on üç olan sulama oranı çeltikte <laughs> yüzde seksen ikilere kadar çıktı. Bu şekliyle yönetim olarak yoruluyoruz. Gerçekten yoruluyoruz. Ama çiftçi bizim çiftçimiz, bölge bizim bölgemiz. Mevcutu paylaşmak zorundayız. Bunu paylaştırmak zor tabii ki, kolay değil. Fakat hep birlikte göğüs geriyoruz, şükürler olsun altından kalkıyoruz.
Yani sıkıntı yok şimdi.
Yok desek de olur. Suyumuz var, şükürler olsun. Su bizim e, Altınkaya Barajı, Derbent Barajı, altta sulama barajı olduğu için zaten oradan çıkan, e, üretimden çıkan suyun belirli bir bölümünü biz sulamaya alıyoruz. Belirli bir kısmı da e, maalesef denize gidiyor. Denize gidiyor.
Kısılmak yapısından beraber.
Denize gidiyor. Kızılırmak üzerindeki en dipteki barajdan aldığımız için suyu maalesef denize gidiyor.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Evet efendim, sizin, sizin aracılığınızla şunu duyurmak istiyorum üyelerime. Yani sulama konusunda, sulama paraları konusunda zamanda verilmesi iyi olursa, yani sulama yapılsa, bu kooperatife şahıs olarak kooperatif gözüyle bakmayıp hep gelecek çoluk çocuğumuzun nesline bakılarak hareket edilmesini istiyorum. Yani bütün bunu da sizin aracılığınızla bu üyelerime duyurmuş olma, oluyorum. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Yani bir an önce kullandıkları e, suyun ücretini ödesinler, sizdeki hizmetleri yapabilin.
Evet, yani ücret, ücret ödeme konusunda e, zamanında ödesinler, ödensin. Bize hizmet açısından zamanda hizmetimizi yapalım. Heh, sıkıntı çekilmesini istiyorum.
Oldu efendim. Biz de size, size teşekkür ederim.
Çok güzel bir istişare toplantısı. Bundan sonra da yapılmasında çok fayda vardır. En azından bölgemizdeki sulama birliklerinin başkanlarını, müdürlerini, muhasiplerini tanıma, onlarla fikir alışverişinde bulunma imkanları sağlıyor bize. Çok çok daha başarılı, çok çok daha iyi çalışmaları örnek olan birliklerimizden bizler de yeni kurulmuş olan birlikler onlardan feyz alarak bir takım çözemediğimiz problemlerimizi çözmek için örnekler alıyoruz. Bu toplantılar, bu gibi toplantılar bu geleceğimizde bu birliklerin devamlılığında çok çok daha başarılı olacaktır. Zannediyorum ki bölge müdürümüzün de söylediği gibi bu toplantılar bundan sonra tekrar tekrar yapılacak. Yapılmasında da bize çok fayda vardır. Her zaman, her zaman fikir alışverişi, istişare yapmak, insanlarla tanışmak, çevreyi ufkunu genişletmek her zaman iyidir. İyi olacaktır. Bunlar iyi çalışmalar. Teşekkür ediyorum bölge müdürümüze ve devamını diliyorum elbette.
Bu iki günlük toplantıyı bize değerlendirir misiniz? Neler konuşuldu, neler yapıldı?
Yapmış olduğumuz toplantı iki bin on dört yılında Türkiye genelinde olduğu gibi bölgemizde de yaşanan kuraklıkla ilgili sıkıntıların iki bin on beş yılında yaşanmaması için alınması gereken tedbirler, e, temalı bir toplantımız olmuştur. Bölgemizdeki yer alan, e, yirmi altı adet sulama birliği ve kooperatifleri, e, su kullanıcı örgütlerinin yöneticileri ve D S İ'nin işletme mühendisleriyle ilgili yaptığımız toplantıda E, geçen sene, e, ne gibi sıkıntılarla karşılaştık? Olası iki bin on beş yılında yaşanması olası kuraklıkta bunları bir daha yaşamamak için alınması gereken tedbirleri, e, gündeme getirdik. Suyun ülkemizde, e, bol olmadığını, e, bunun için de, e, sektörler arası dağılımının adil yapıldığı gibi sektör içerisinde de dağılımının çok adil yapılması için her türlü önlemi almak için, e, burada, e, çaba sarf ettik. iki bin on beş yılı sulama sezonunda özellikle Türkiye'deki su kullanımının, e, yüzde yetmiş mertebesinde kullanıldığı tarımsal sulamalarda suyun israf edilmemesi için, artan suyun enerjide veya içme suyunda kullanılması için her türlü önlemleri aldık, e, karar altına aldık. Sezonda da bunların uygulamalarını takip edeceğiz.
İstediğiniz ölçüde e, beyannameler geliyor mu?
Şimdi bu sulamadan sulamaya, e, değişiyor. Bizim istediğimiz yüzde yüz oranında beyanname, e, vermiş olsalar da bizim hesaplarımız çok daha sağlıklı sonuç verecek. Yalnız biz bunu da şöyle aşmaya çalışıyoruz. Geriye doğru on yıllık değerlendirme sezon sonunda yapmış olduğumuz ekilen, e, ürün deseni değerlendirmesinden bir sonraki senede iki bin on beşte ne ekileceğini aşağı yukarı aldığımız beyannameler üstüne de tecrübelerimizden, e, istatistik ortalamaları ilave ederek yine yüzde doksanın üstünde bir başarı sağlıyoruz, e, hesaplarda. Ama beyannameler maalesef istediğimiz oranda gelmiyorlar. Bunları da, e, toplayabilmek için caydırıcı tedbirler uyguluyoruz. İşte beyanname vermeme cezası gibi cezalar, e, sulama birliklerinin meclislerinden, e, karar alınıyor.
Başarıyı teşvik etmek için, yarışı hızlandırmak için yapılmış bir değerlendirmeydi. İnşallah faydalı olur umuyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben sizlere teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyenler, yine geldik bir solukta programımızın sonuna. Ocağınız şen, ürününüz bol olsun. Kalın sağlıcakla.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.